Merhabalar sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Şimdi dört günlük bir açılım olacak. bir dört Ocak günlerinde hangi enerjiler sizinle olurken hangi konular gündeminizde olacak detaylarıyla aktarıyor olacağım. Odaklanmayı, uyumlanmayı sakın unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, sizler de hoş geldiniz. İyi ki karşılaştık, iyi ki tanıştık diyorum. Vermiş olduğum bilgiler güncel ve ileriki zamanlıdır ve kanalımdaki videoları sıkı takip ederseniz güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı daha iyi fark ediyor olacaksınız kanalımdaki videoları izledikçe. Evet, dört gün ocağın ilk haftası, bakalım iki bin yirmi altı sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi konuları getirecek, gündemin neler olacak ve sen nelerle uğraşacaksın bir dört Ocak günlerinde sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Evet, kartlar uçuyor. Siz de mi uçuyorsunuz? Neler oluyor hayatınızda bakalım. bir dört Ocak haftası. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi konuları getirecek bu dört günde hayat bakalım sizlere. Evet. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, bir buçuk aylık mucizevi döngüye hazır mısınız? Hayatınızda ekip çalışmaları, işe girişler ve çalıştığınız işlerdeki başarılar ve hayatınızda ekip gibi davranışlar içerisinde bulunduğunuz durumların özellikle de güzel konuları gündeminize getirdiği bir dört gün başlıyor Ocak iki bin yirmi altıda. Ve bununla birlikte iş arayana iş ya da bir şekilde ekip çalışması, yeni cemiyet, yeni topluluk içerisine girilmesi, bir ekibe liderlik etme durumunun olması, bir şekilde birlikte hareket ettiğiniz durumlar hayatınıza gelecek. Bu bir partnerle olur, bu bir iş konusuyla ilgili olur, bu arkadaş ilişkisi olur ama mucizelerin gündeminize geleceği bir buçuk aylık döngü başlıyor. bir Ocak günü, bir Ocak günü hayatınızda ufak tefek aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Bu ufak tefek aksilikler özellikle senin zaten güvenmediğin durumlarla ilgili olabilir. Yani mahvolan bir ilişkiyle ilgili olabilir. Zaten güvenmiyorsundur. Bir şekilde anne sevgi kalp konuları gündemine gelirken anneye yükleniş ya da bazılarınızın annesi vefat ettiyse başı sağ olsun, anneyi özlemek, annenin yokluğunun ağırlığını daha çok hissetmekle ilgili konu gündem olurken Ee, anne tarafıyla alakalı maddi konularla ilgili beklenmeyenin yaşanması, oradan gelecek olan bir aksiliğin oluşması durumu da olabilir. Mesela anne, annenin kardeşleriyle ilgili herhangi bir rahatsızlığın konu gündeme gelmesi, işte bir aksiliğin oradan oluşması. İlişkilerde özellikle güven problemi yaşadığınız durumların bir Ocak tarihi itibariyle hani partnerlerin birbirlerine yüklenmeleri, biraz sizin kendi üzerinizde ağır yükü hissetmeniz ve bana bunu yapmaz dediğiniz ama zaten güvenmediğiniz bir durumun ortaya çıkışıyla hani burada da e, kendimi sağlama alayım, ben bu aksiliği yaşamayayım diyorsan bir Ocak tarihinde e, burada beklenmeyenle karşılaşma durumun olabilir. Kendini garantiye almalısın. Ufak tefek aksilikler olabilir. İlla ki çok önemli şeyler olacağı anlamına gelmeyebilir ama özellikle banka ve sigorta konuları gündemine gelirken beklenmedik aksilikler bazılarınızın anne tarafıyla ilgili olacağı ve sizin de hayatınızda güvenme konularıyla ilgili bir şey yaşayacağınızı da gösteriyor. Hani e, işte kolay kolay kimseye güvenmiyorum artık. Zaten bu son on ayda hayatımda olanlar olmuştu. Bir şekilde ilişkiler mahvolmuştu. Ben kendimi artık garantiye alacağım deyip de bir Ocağa böyle başlıyorsun. iki Ocak tarihinde terazi konuları gündeminde olacak. Adalet temaları, hak, hukuk, kanuni işler ya da belki de resmi dairelerle ilgili konular olabilir. İşte buradan diyor hayatına bir enerji geliyor. Bu da ayın sekizine dokuzuna kadar gündeminde olacak bir ödül, kutlama, terfi, başarı ve zaferle birlikte. Diyor ki iki Ocak tarihinde biraz da böyle üsluplarda daha politik davranmak, bir şekilde hakkını hukukunu aradığın yerde kendinle ilgili e, diplomatik enerjiler içerisinde olacaksın gibi görünüyor. Ve e, bazılarınız için vize ve konsolosluklarla ilgili e, konular gündemine gelebilir iki Ocak tarihinde ve buradan da kutlamaya değer bir enerji ayın dokuzuna kadar da sana uğrayacak görünüyor. Bu bir terfi alabilirsin, onore edilebilirsin, beklediğine ulaşabilirsin ve bir partiye katılabilirsin. Ya da partileşme olayı var, hadi kutlayalım biz bunu diyeceğin hukuki bir mücadeleyle ilgili konu gündemine yerleşecek iki Ocak ve dokuz Ocak tarihleri arasında olacak gibi görünüyor. Ama iki Ocak'ta belki de bu haberi erkenden alacaksın. Hadi diyeceksin ki bunu kutlayalım hayatımızın içerisinde. iki Ocak'ta yemek daveti alabilirsin. Bu da senin hakkın olan bir şey olabilir. Bu zaten hakkımdı. Bana bu davetin gelmesi lazımdı.
Bana bu ödülün gelmesi lazımdı. Benim bu kutlamayı yapmak da hakkım. Ama ilahi adalet tecelli ediyor iki Ocak'ta ve sen aslında kendinle ilgili haksızlık yapılan konulara maruz kaldıysan da burada hak sana iade ediliyor. Ve sen hakkını koruyor olacaksın ama bana bunu yapamazsın deyip de ya da ben bunu hak etmiyorum dediğin konulardan hayat sana işte bu dokuz günlük süreçte de iki Ocak tarihinden itibaren bunu yansıtıyor olacak. üç Ocak'a geldiğimizde üç Ocak'ta aniden birisi sana yakın davranabilir. Aniden birisi diyebilir ki bize bizden fayda var. Hadi biz birlikte bir çatı altında birleşelim deyip de belki bu bir evlilik kurumu olur, birlikte yaşamak olur ya da gidersin bir eğitim kurumuna kaydolursun. Bu ama ani bir gelişme olacak. Bir anda pat diye üç Ocak tarihinde hayatında bir bakmışsın ki koruyucu enerjiler içerisine girmişsin. Ya böyle sana biri kol kanat olmuş, ya güçlü bir müessesede çalışmaya girersin ya da belki de bir okul kaydı ile ilgili bir durumunda çok güzel bir gelişme olur ve sen bir bakmışsın eğitime doğru yönelmişsin. Bir bakmışsın ki bir de birisi sana atak yapmış. O da yakın davranışlar ve artık bazı konularda hayatının son beş yılında aslında yaşamış olduğun maddi manevi kayıpları da içeren durumları düşündüğünde üç Ocak'ta aniden hayatın jet hızıyla birden iyiye gitmeye başlayacak konuları gündemine getirebilir. Yani daha iyiye gidişin kapısı açılıyor senin adına ama aniden birisi pat diye geçmişten çıkar gelir. Aniden birisi işte dediğim gibi sıcak davranışlar içerisine girebilir ya da size sokulabilir diyelim ki ve bir şekilde e, hadi biz birlik olalım, biz bir olalım, bize bizden fayda var, aynı yola baş koyalım gibi durumlarda doğabilir. dört Ocak'a geldiğimizde dört Ocak'ta diyor ki beklediğin haberler, duygusal konuşmalar gündemine gelebilir. Uzak mesafelerden de olur. Hani bu ülkeler arasından da olur bekliyorsanız. Ama burada beklediğin haber gelirken hayat sana sorumluluk veriyor olacak. Sorumluluk iki buçuk aya yayılacak dört Ocak tarihi itibariyle. Sen bir sorumlulukla ilgili bir konuda haberleşme içerisine gireceksin. Bu bir okul kaydı olur. Bu birinin sorumluluğunu almak olur. Bir ilişki ciddiyeti olur hayatının içerisinde, beklediğin iş haberi gelir. İşte burada hayat sana iki buçuk aylık bir sorumluluk yükleyecek görünüyor. Beklediğin haberde duygusal konuşmalar ya da bir şekilde yengeç, akrep, balık özellikleri taşıyan kişilerle konuşmalar içerisine, sorumlulukları içeren e, konuşmalar içerisine sizi götürebilir. Çok güzel enerjiler var bu dört gün içerisinde sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere.
Evet, şimdi bu dört gün içerisinde bir dört Ocak tarihleri içerisinde üç haftalık enerji ekstra çalışıyor ve diyor ki artık sen geri dönmeksizin hayatında ileri gidip sınırları zorlayacaksın. Bayağı ileri gideceksin. Ya birilerine karşı ileri gidersin, e, riskli o kumarı oynarsın hayatında ya da bir şekilde artık durmak yok, yola devam olur senin açından. Bekleme yapmadığınız, artık ileri gitmekten e, korkmadığınız, kendinizle ilgili ileri gidişin düğmesine bastığınız bir dört gün olacak hayatınızda. Üç haftalık bu enerji içerisine gireceksiniz. Bir yerlere evet gidebilirsiniz, olabilir ama bazılarınız açısından artık ben durmuyorum, geçmişi arkamda bıraktım, geleceğe de doğru ilerliyorum. Bazı konularda sınırları aşma eğilimlerini nereye kadar ilerleyebileceğinizle ilgili bakıyor olacaksınız bu üç haftada. Bu dört gün itibariyle başlayacak ama hayat sizi ileri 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 götürecek. Artık geriye de dönüp bakmayacaksınız. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, güzel beğeni yorumlarınızı kanala bırakmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, YouTube'da hype özelliği var. Lütfen onu da göndermeyi unutmayınız. Emeğe saygı gösteren, al ver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Kolektif ayrını bir açılım, bireysel açılımlar farkındalık gösterir biliyorsunuz ki bazı ayrıntılarda. Ve ne diyoruz? Ezberledik, yeni gelenler de ezberliyorlar. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.